Heh. Evet hacım.
Buyur.
Kardeş.
Buyur efendim.
Önce öncelikle haneyen açtım.
Evet, sağ olasın.
Ee, Allah razı olsun. <clears throat> Sevgili izleyenlerim, ben evle hacının mikrofonuna uzaktan biraz sesli söyleyeyim.
Cümlemizden. Sağ ol. Evet. Sağ ol.
Şimdi hacım Kopuz Köyü'nün eski muhtarı.
Evet.
Evet, isim soyisim nedir hacım?
Hamza Yazıcı.
Hamza Yazıcı. Şimdi yengemi de aldım yana.
Evet.
Kardeş, e, Allah birbirinizden ayırmasın sizi.
Amin, amin.
E, yengem dedi ki ben konuşkan değilim, hiç kusura bakma dedi. Ben sadece seyrederim. Ben de olsun.
Evet, evet.
Yan yana geçin de e, seyredin.
Evet.
Şimdi hacım,
Buyur.
yaş nedir hacım?
seksen sekiz.
seksen sekiz. E, şimdi hacım kaç yıl muhtarlık yaptın?
yirmi beş.
Maşallah süper. Ya senin zamanındaki muhtarlıklar nasıldı? Aylık var mıydı?
Yoktu. Biz çok zaman ilk on lirayla başladık, yüz kırk lirayla bıraktık.
Bıraktık.
Evet.
Hangi yıl bıraktın?
iki bin beşte.
iki bin beşte. E o zaman benim geldiğimde sen muhtarıdın.
Evet, evet.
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 Ee, sevgili izleyenlerim.
Evet.
Ee, işte demiş gazeteci yaşlı olur hacı gibi. O zaman hep birbirini eski muhtarları da tanır.
Tabii. Tabii, tabii, tabii.
Şimdi e, hacım <clears throat> ben şimdi evle yanağın gelip evle yakından oturup.
Tabii. Buyur. Evet.
Heh.
Evet.
Şimdi ben günün birinde size geldim, sizin bahçeze.
Evet, buyur.
E, yaylalarınızı çektim T R T'ye, şey yaptım.
Sağ, sağ olasın.
Geldim ki sen bahçeye bütün masaları kurmuşsun.
Evet, evet.
Ekin zamanı, milletin çalışma zamanı fındık fıstık yiyorsunuz.
Evet. Evet, evet, o zaman.
Ya muhtar dedim, bu ne hal, millet çalışıyor, siz fındık fıstık yiyorsunuz.
Evet, o zaman öyleydi.
E hacım, eskilerden şöyle hatıraların var mı?
Vardı da Allah'a şükür.
Neler var mesela, neler yaşadın muhtarlıkta?
Muhtarlıkta çok şeyler yaşadık. Burada Gümüşhane'ye giderdik. Buradan ne, dozer kreder ne arardı Bayburt'ta?
Hmm.
Vilayetten evvel buraya bir şey yoktu. Gittim Gümüşhane'ye yattım, torpil yaptım, rotatif aldım, oradan geldim, çığları açtım.
Evet. Ki yolları açmak için öyle.
Ya öyle. O zaman bir şey yoktu ki Bayburt'ta. Ne vardı? Bu vilayet olduktan sonra Bayburt'ta köy hizmetleri geldi.
Evet.
Ondan sonra serbestledik yoksa. Kürekle bu yolu açardık biz. Eskiden
Peki hacı, gerek şey yönüne. Ee, muhtarlıktan geçelim şimdi kopuzluluğa. Ee, Bir söyle bana.
Hey.
Kopuz'un o eski zamanlarını. Belki senin delikanlılık zamanların.
Eski, ne, ne söyleyeceksin? O şuz arabası vardı o zaman, bir şey yoktu ki.
Ha.
Eski. O şuz arabasıyla tezek götürdün. Halk Partisi zamanı yirmi beş kuruşta rusum alırdılar. Cebinde yirmi beş kuruş para yoktu, bu yollar toz duman içindeydi. Asfalt ne aradı bu yolda?
Gençlik nasıl geçti?
E, iyi geçti. Gençlik nasıl geçecek işte? Arabalarla geçti, şoförlükle geçti.
Şoförlük mü yapardın?
Evet, evet, arabayla bizim arabamız vardı buraya. Bu, bu arada, bu köylerde bir tek bizde araba vardı.
He.
Ne aradı araba buralarda?
Hmm. Nere ne yapardın? Yük mü götürürdün?
Yük götürürdük, çalışırdık. Krab'da çalıştım ben Kelvez'de.
Nereye?
Kelvez'de, Aravans'ta, Kelvez'de.
Hmm.
Oraya krom çekerdik.
Ha.
Erzurum'a gider çalışırdık öyle.
O zaman sen desene ki senin e, yaşam şeyin bayağı e, hareketli geçti.
Tabii, tabii, tabii. Tabii, tabii. Bize, ben elli ikide başladım şoförlüğe.
He.
seksende bıraktım, seksende geldim. Yeni arabam var, an şimdi yeni hala araba sür.
İran Miran da gittin mi hacım?
İran'a gitmedim.
He.
Yalnız Türkiye'nin her tarafına gittim.
Gittim.
Adana'ya, şuraya, buraya, Mersin'e.
Arabanın markası neydi?
Eskiden bir Avusturya, sonra Ford oldu.
Sonra Ford oldu. Ama önü kesik Ford mu?
Evet.
E sen desene ki öküz arabasından Mercedes'e bindi.
Tabii, tabii, tabii.
E yani Austin'den şimdi Ford'a bindim mi iş değişti.
Tabii, tabii. Tam, B M C'li vardı Ford'dan evvel. Sonra Ford'lar çıktı. Tames'ler çıktı.
He.
Onların tabii Vabisler, Vabis. Biz Krom'da çalıştığımız zaman burunlu Vabisler vardı. Onlara bile çalıştık biz.
E peki hacım şimdi gerek. Böyle o delikanlılık günlerindeki, şimdi Kopuz'un düğünleri çok alem.
Evet.
Çünkü ben yaşadım.
Evet.
Hele o sadıç gecelerinde oyunlar ki bir başkaydı, kırıldım ben.
Eh, evet. Evet.
Yani çekim yaptım ama gel bana sor.
Evet, evet.
Ya ara sıra ben de yedim kayış o sıra.
<laughs> Evet, yedin tabii, <laughs> tabii.
<laughs> Ben de yedim. Çünkü bir odadaydık.
Tabii ama şimdi, şimdi
Şimdi he, şimdi bana sadıç gecelerinden bir anlat. O oyunların isimleri nelerdi hatırında mı?
yok ya, ben ne oyunlarda her şeyi yapardılar, ben ne her, her oyunu yapardı.
Hele bir de, de bir tanesini de. Hatırındadır de.
Yok, bir, unuttum zaten, unuttum ya, unuttum.
Unuttun mu?
Yaş, yaşlar oldu seksen sekiz artık, şimdi Allah'a çok şükür olsun. Gene konuşuyorum, gene, gene hayattayım.
Şükrü olsun.
Şükür olsun Allah'a.
Allah hayırlı ömürler nasip etsin.
Amin, amin cümlemiz, Allah razı olsun.
Yengemle ne zaman evlendin? Kaç yaşında?
altmış senesinde evlendim.
altmış.
altmış.
Ha, ben doğdum, siz evlenmişsiniz.
Evet.
Şimdi hacım, yengem bu köylü mü?
Bu köylü tabii.
Akrabalık falan var mı?
Var.
Sevdin mi?
Sevdim.
Sevdin aldın.
Aa, tabii.
Yenge sıkıntı veriyor mu sana? Allah'ı seversen.
Yok.
Ama yüzü diye deme ha.
Böyle yaşamış benim.
Öyle. Kaç yıllık evlisiz?
E, altmış senesini hesap et.
altmışta evlendin.
altmış kırk evlendik kırk. kırk, yirmi üç, yetmiş.
Oo. Kardeş altmış, altmış yaş.
Tabii.
Ben şimdi elli dokuz doğumluyum, elli üç yaş, şey altmış üç yaşındayım. E şimdi
E ben de otuz beş doğumluyum, otuz sekiz doğumlu yazmışlar.
he.
otuz beş, evet otuz.
He öyle mi yazmışlar? E şimdi e, şimdi hacım e, tabii ki evde e, demiş e, o ufak tefek şeyler olur.
Yok, benim kardeşim yoktu. Kız kardeşlerim vardı. Anamın babamın bir tanesiydim ben.
He.
Öyle bir şey yoktu bizde.
Yok ben orada, orada orayı demeyeceğim. Dur sen, sen dur.
Ya.
Ben oraya tek, çekme.
Ha.
Şimdi e, altmış yaşlık evlisiz, altmış yıllık.
altmış yıldan fazla ne altmış?
Fazla altmış diyek. Küsürünü attım ben.
Evet. Evet.
Ben küsürünü attım. E şimdi abi üç günde hemen boşanıyorlar.
E bunlar ne? Bunlar
Siz altmış, altmış yaş, altmış yıl efendim evlilik dile kolay.
tabii. Tabii.
Dile kolay.
Tabii, tabii. Tabii dile kolay. Ben şoförlükte şeye giderdim. Bunlar babamla anamla beraber dururdular burada. Mal mülümü bu ederdi. Öyle bir şey yoktu.
Yükü o çekti he.
Tabii tabii o da çekti. Ben de neler çektik biz gurbet.
Evet.
Buraları, amcalarımla bu yerleri aldık o zaman. Tabii sıkıntıları çektik. Geçmiş gün.
Şimdi hacım, ee, şimdi yengem diyor ben konuşmam ama ona mikrofon tutmak zorundayız.
Evet.
Öyle görünüyor.
Evet. Evet.
Şimdi altmış yıl kaç çocuk var?
Evet. Altı tane, dört tane oğlan, iki tane kız.
Maşallah. İki kızız var.
Evet.
Burada var mı?
Biri Bayburt'ta, biri İstanbul'da kızların.
Kızların, oğulların
Evet. Onların ikisi de İstanbul'da, biri Bayburt'ta, biri de burada.
hepsi evli, barklı artık evvela e, dumduma kaldınız.
Evet, evet, evet. Evet, evet. Bir benim yanımda şimdi.
He.
Gelinlerin ikisi burada.
He.
Oğlanın biri Bayburt'ta, biri burada. Gözment'teydi biri, emekli oldu.
Emekli oldu. E peki şimdi hacım.
İkisi, buyur.
He. Şimdi kardeş, geleceğim oraya. Gençlere nasihata geleceğim.
Evet.
Şimdi eski e, yenge, e, sizin yaşlar e, tabii ki hacıyla omuz omuza verdiniz. Hacı da onu diyor zaten. Omuz omuza verdiniz, yükü kavradınız.
Tabii. Tabii.
Şimdiki e, buna rağmen bu e, diyelim ki zorluğa, güçlüğe her ne sayarsın say.
Tabii.
<clears throat> E, altmış yıllık evlisiz.
Evet.
Gerçekten dile kolay.
Evet.
Üç günlü hemen tutuyor, boşanıyorlar.
Evet.
Bu yenilere ne söylemek istersin?
Ne söyleyecek Allah? Allah ayrı bak, torunlara bak. Torun.
Torunlar.
Bak bu torunum ya.
Bana verme.
Oğlan, oğlanın kızı.
Benim evladım bu.
Al büyük baba.
Hacı al.
O, o senin, dur ben alırım.
Afiyet olsun.
Teşekkür ediyorum, sağ ol. Ya bu yenileri nasıl yapacağız gerçekten? Şimdi hacım söyleyecekleriniz gerçekten çok önemli.
Ne yapacaksın? Yeniler biraz insaflı olsunlar. Biraz böyle açık saçıklığı bıraksınlar. Diyanete biraz din, iman gelsin, bıraksınlar onlar.
Ha, burada dursun hacı.
Bir de kuavri elden tutsun.
Şimdi hacım o bir tarafı, evet bir o var. Ee, bir de şimdi bakıyoruz mesela <clears throat> e, yeni bayanlarımız çalışmıyor. Köylerde de şehirde de.
Tabii, tabii, tabii. Eski durumlar yok. Eskiden, eskiden bura orak biçerdiler kadınlar. Şimdi orak morak biçmek yok. Herkes evde, ev, ev, ev işlerini diyor kadınlar.
Hiçbir şey yok. E buna rağmen bu insanların e, yenge bu soruyu ben sana sorum.
Muhat.
E, şimdi sen hacıma sen hacıma mesela e, eski bayanları ben bilirim. Onun için soruyorum ben. Şimdi eski bayanlarımız e, evin reisi dedi mi iş biter. Babada biter. E, biraz da sıkıntı buradan olmadı, öyle değil mi?
Yok.
Yok.
Hiçbir sıkıntımız, hiçbir sıkıntımız yok.
Ne derse o. He.
Kulakla duymayın.
Anlat.
Allah'a çok şükür. İyi şimdi. Dostlarımız da eskiden gelirdi, giderdi. Bunlar, bunlar kalktı şimdi. Bunlar kalktı. Eskiden bu evlerde, bu köyde yirmi tane misafir olurdu. Şimdi bir tane yok. Köy hizmetleri geliyor arabadan. Yolu açıp gidiyor. Allah'a çok şükür olsun.
Ya da benim gibi böyle kendi yolunu kaybetmiş gazeteciler gelir.
He. Evet, evet. Hastası gelir. Yolu niye? Dostlarımız geldi işte. Bir tane dostumuz bu akşam geldi yanımıza. Bir tane dostumuz, eskiden beri dostumuz olan bir tane dostumuz geldi.
Hacım Allah razı olsun. Ben bu odada düğün de yaptım. Bu odada düğün de şey yaptık biz.
Tabii, tabii. Tabii bunun en büyüğünün, en büyüğünün düğünüydü.
Evet, en büyüğünün düğünü müydü?
Hı.
Ee, şimdi hacım,
İkincinin, ikincinin miydi, en büyüğünün müydü? İkinci, herhalde çok kapıda çayırda çok millet var idi.
vallahi ben bilemiyorum, hatırlamıyorum artık. Aynen, çok kalabalıktı.
Hı.
Ve gece yarılarında burada gittik.
Evet.
Bayağı bir geç saatte gittik.
Evet.
Peki hacım o eski <clears throat> o eski reçberlik günlerinden bana bir desene.
Eski reçberlikte harman ayı var idi.
He.
Sapı o yüzden getirir dağdan, harmana tokardın. Bağısa bir part dediler ona.
Hı.
Üç dört part tokardı harmana.
He.
Onu eline ne zorlukla şimdi patos matos yoktu o zaman.
Tabii.
Şimdi o zaman tabii o çüzleri koş harman sür akşama kadar don babam don.
Harman sürülecek.
kırk gün, elli gün.
Şimdi sen harman zamanına biraz geriye geldin hacım. O onu bir biçme zamanına hele bir git, tırpan dönemine bir git hele.
Hele tirp, o zaman tirpan da yoktu ilk evvel. Orakla mı içerdi, sonra da tirpan geldi.
Ha, ha hacım şimdi sen e, senin o gençliğinde tırpan yok muydu?
Tabii. Yok, işte sonradan çıktı, evvelinden yoktu. Evvelinden büyükler Toprak kalırdı ekinin kökü, illa orakla biçilecek. Sonra
O zaman şimdi öküzünden o kara sapan.
tabii tabii kara sapan, kara sapan, hergededik, kotanla, altı öküzle, dörtlükle.
Kara sapan. Pulluk sonra çıktı.
Tabii tabii pulluk sonradan çıktı.
Pulluk.
Onlar var idi. Sonradan çıktı. O, kimisi altı öküz koşardı. Altılık kotan var idi. Kimisi dörtlük var idi. Dört kotan koşardı. Kimisi saban vardı. Tek bir çift öküzle saban.
Altı öküzüne mi sürerdiler tarlayı?
Tabii tabii altı öküzle.
Çoroş koşardılar.
Tabii altı öküz. Bir man.
Çoroş denirdi da hacım ona. Çoroş koşardılar.
Tabii tabii. Tabii bir maşgal iki tane hodak.
He.
Bir tane maşgal oldu, iki tane hodak olurdu. Altı öküz koşardı.
Hele şimdi bana bir anlat bakalım. Kaçta kalkardınız o ta- tarlaya biçmeye giderdiniz?
Gecenin saat üçte, dörtte kakası Ramazan'ı gece sevir yemeğini yerdin.
He.
Haydi babam tarlaya, kemler arkana. Böyle traktör metraktör ne arardı?
E peki azık mazık nasıl ederdiniz? O işi nasıl yapardınız?
Arkana götürürdü, nasıl edeceksin?
Yok yok şimdi götürürdün de.
Evet.
Azık ne yerdiniz tarlada? O yıllarda o tırpana güneşin anında.
Neyi, ne yiyeceksin? Bir tane yoğurt yersin veyahut çorba yersin. Başka ekmek